Efe selam, yine birlikteyiz. Yepyeni bir bölümle seyircilerimizin karşısındayız. Öncelikle herkesin geçmiş bayramını kutluyorum. Umarım mutlu birlikte bir bayram geçirmişlerdir. Ee, ve şöyle güzel bir haberle giriş yapmak istiyorum. Sonunda programımızı bir isim bulduk ve ben benim de çok içime sindi bu isim.
Bulduk.
Ee, programın ismi Doktorun Oyunu olacak. Neden biz bunu seçtik? Aslında basketbolu keşfeden e, kişi tarihte Doktor Naismith olarak geçiyor. Bir beden eğitimi öğretmeni ve genelde futbolcularla ilgileniyor.
Hı hı.
Hatta futbolcuları bir antrenman programı olarak bir sepet koyuyor ve sepete atışlar yapmalarını istiyorlar. Ee, ne düşünüyorsun? Senin içine sindi mi bu isimle ilgili?
Ee, Öncelikle ben de herkesin geçmiş bayramını kutlayayım. Tabii ya şöyle bir şey var. Biz ismi e, çok düşündük seninle. İşte yapay zekaya sorduk. Öyle mi olsun, İngilizce mi koyalım, Türkçe mi olsun? Hani bir fırt, beyin fırtınası yaptık seninle. Ama e, açıkçası ben böyle hem basketbolun içinden hem de e, biraz daha farklı bir yönünü almasını da istiyordum. Çünkü biz seninle burada tabii ki de e, saha içini konuşmayı çok seviyoruz. Saha içini değerlendiriyoruz ama bir bakıma da basketbolun tamamını da konuşuyoruz ki bugün aslında konularımız biraz daha bu yönde olacak. O yüzden güzel de denk geldi. Yani basketbolun her alanını e, konuşuyor olmamızı da gösteren. Doktorun Oyunu şöyle güzel. E, Doktor Naismith bize hani e, bu oyunu e, verdi. Bizi de hasta etti hepimizi. Biraz ironisini de sevdim ben. Gerçekten dünyada milyonlarca insan basketbol oynuyor. Milyonlarca insan basketbol konuşuyor. İşte kimileri bu sporu yaparak para kazanıyor, hayatını geçindiriyor. Kimileri bunu konuşarak e, hayatını geçindiriyor. Gerçekten dünyanın da e, global olarak da en popüler ikinci sporu. Yani e, en basketbolun böyle bir yanı da var. Futbolun arkasından hani e, ulaşılması da kolay bir oyun. En azından belli ölçülerde e, herkesin yapabileceği bir spor. O yüzden e, hani hastasıyız bu oyunun mottosuyla doktorun oyunu dedik. Benim de açıkçası çok içime sindi. Bakalım seyircilerimiz neler söyleyecek.
Benim de çok içime sindi. Çok kapsayıcı bir oyun öncelikle. Kapsayıcı bir isim. E, oyun zaten çok kapsayıcı.
Oyun müthiş.
<laughs> Ee, böyle bir genel kültür olarak da şu bilgiyi vereyim. Daha önceki Maya uygarlıklarında basketbol benzeri bir oyun oynanmış aslında. Böyle tarihi kalıntılarda hani basketbol potası da benzer. O dönemin böyle yarım metre çapında, biraz büyük tabii o zamanki basketbolcular sanırım <laughs> şimdiki kadar yetenekli değil.
Şey LeBron oynuyor muydu hala acaba?
Acaba orada da var mıydı bilmiyorum. Çünkü tarihler milattan önce üç yüz.
LeBron hala oynuyor olabilir oralarda bir yerlerde.
Gerçekten olabilir. Ya da böyle aklımda e, Maya kıyafetleriyle LeBron <laughs> hiç fena değil yani basketbol oynarken. E, abi çok acayip bir şey oldu biliyorsun bu hafta. Adam Silver e, N B A Avrupa'dan bahsetti. Bayağı böyle e, FIBA başkanıyla birlikte çıkıp açıklamalar yaptı ve Biz hepimiz heyecanlandık. Acaba N B A Avrupa'ya mı geliyor? Fenerbahçe Minnesota maçı mı izleyeceğiz vesaire gibi böyle bir heyecanlar e, yaşadık açıkçası. Burada bizi neler bekliyor? Bu proje tam olarak ne? Bize biraz bilgi verirsen çok sevinirim.
Şimdi şöyle, biz bundan yaklaşık beş altı sene önce, hatta belki beş altı demeyeyim daha bile önce biraz FIBA ve EuroLeague arasında bir gerilim yaşandı. Çünkü FIBA basketbolun dünyadaki en büyük organizasyonu ve EuroLeague'de bazı anlaşmazlıklara girdiler ve N B A'in de aslında kendi para politikasıyla birlikte, yani oyunculara verdiği maaşla birlikte Avrupa'dan çok fazla oyuncu devşirdiğini söyleyebiliriz. Yani burada nasıl bir sonuç var? Şimdi bakıyorsunuz Avrupa'da bir oyuncu iyi performans gösteriyor. İşte takımının belki birinci, ikinci oyuncusu ama aldığı ücret N B A'deki on ikinci oyuncunun ücretiyle belki kafa kafaya geliyor veya hadi on iki demeyeyim de işte bir rotasyonun sonuncu oyuncusuyla kafa kafaya geliyor diyebiliriz. Çok ciddi bir N B A, EuroLeague ve Avrupa maaş dengesizliği var. Şimdi böyle olunca zaten EuroLeague'deki tüm oyuncular da direkt şeye kaydı. N B A'ye kaydı. Yani baktığımızda o geçiş çok daha fazla akıyor artık. N B A dünyada tüm liglerin efendisidir noktasına geldi. Şimdi biz hep şunu söylüyoruz. EuroLeague bambaşka bir kültürü olan, bambaşka bir anlayışı olan ve farklı dinamiklerin olduğu bir lig. Ve bunun da çok ciddi bir seven kitlesi var. Yani EuroLeague Avrupa'da bence en çok sevilen ikinci ligdir. Yani şampiyon futboldaki Şampiyonlar Ligi ile birlikte EuroLeague'de Avrupa'da en çok takip edilen hani geniş kapsamlı organizasyondur ki hepimiz de takip ediyoruz.
Kesin bence de öyle.
Bizim ülkemizden de iki tane temsilcimiz orada. Gerçekten çok kuvvetli. İşte şu an güncel olarak Fenerbahçe Beko birinci.
Şampiyon oldular defalarca.
Aynen Anadolu Efes playoff oynayacak. Yani bizim de çok yakından takip ettiğimiz bir lig. Ve açıkçası atmosferini de sevdiğimiz bir lig. Yani o efsaneleriyle, işte tribünleriyle, şunlarla bunlarla hani hepimizin kanını kaynatan bir lig. Ama e, konu para.
Konu kesinlikle para.
Yani şimdi sen konuya işte ta, Panathinaikos'un taraftarı diyorsun, Fenerbahçe Beko'nun sarı duvarı diyorsun, işte Anadolu Efes'in kültürü diyorsun, Olympiakos, Real Madrid, Barcelona diyorsun. Abi adam buna bakıyor.
Kesinlikle.
Yapacak bir şey yok. Yani senin baktığın yap- tavırla onun baktığı tavır aynı değil. Şimdi N B A bu yayılımcı politikası bana çok absürt gelmiyor. Bir kere Amerikalı bu adamlar.
Ve bir ticaretin içindeler.
Ve ticaret adamı bunlar. Yani bu adamlar günün sonunda sadece buna bakıyor.
Hı hı.
Başka hiçbir şeye bakmıyor. Bu adamlar kendilerinin en büyük pazarı olarak Çin'i bellemiş adamlar. E ki politik olarak Amerika ve Çin'in nasıl bir bakış açısında olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani çok da konuşmaya gerek yok. O yüzden bu adamların böyle bir şey yapması çok beni şaşırtmıyor. Şimdi yapmak istedikleri şey şu: on iki takımlı bir lig kurmak istiyorlar.
Hı hı.
Ve Avrupa'daki takımlara diyorlar ki bak burada para var. Ha bak.
Duyduğuma göre bu işte zengin futbol takımlarının da basketbol takımı kurması gibi bir durum söz konusu.
Evet.
Manchester City duydum, Paris Saint-Germain'i duydum mesela.
Evet.
Onlar da biliyorsun işte yatırım çok yapabilecek potansiyeldeler.
Hı hı.
Ee, gerçekten böyle bir ekonomik ekosistem yaratmak istiyorlar diyebiliriz.
Ama işte bu bence biraz kültürü yozlaştıracak bir durum.
Tam onu sormak istiyordum. Euroleague'e zarar verir mi?
Verir. Ya şöyle bir zarar verir.
Neden?
Sonuçta şimdi Euroleague'i ben böyle anlattım, övdüm falan. Hani her şey hoş güzel ama Euroleague'de de çok ciddi bir maddi sorun var.
Hı hı.
Yani takımlar Euroleague'e kurduğu kadroların bütçesini geri dönüşün ne kadar alıyor? Burada bir e, soru işareti olması lazım. Şimdi mesela bizde de zamanında ilk Fenerbahçe Beko Euroleague şampiyonu olduğunda çıktı insanlar, ya kardeşim o kadar şampiyon oldunuz, bir milyon euro para kazanmışsınız dedi.
Hı hı.
Şimdi burada işi salt sadece kazandığın paraya e, çeviremezsin. Bu çok ciddi bir hani e, spor ayıbı olur ama yine de günün sonunda bunlar bir ticarethane, bu kulüpler suyla çalışmıyor ve
Spor ayıbı, evet, doğru. Ve futbolcular hayatlarını, şey basketbolcular hayatlarını oradan idare ediyor.
e, tabii ve bir karşılık bekliyorlar. Bu, bu- bunun bir karşılığı olması lazım. Euroleague burada biraz sorun yaşıyor. Özellikle Euroleague'in sponsorluklarında da bazı sorunlar yaşıyor. Ve Amerikalılar ne yapacak? Amerikalılar yayılımcı politikayla gelecek. Binlerce sponsorla gelecekler. Her zaman yaptıkları şey bu. Yani bu, bugün veya dün olan bir şey değil. E, ve Euroleague'i bence bayağı bir zedelemeye çalışacaklar. Şimdi kulüplerle de görüşüyorlar.
Hı hı.
E, hani böyle bir lig kurulsa nasıl bakarsınız şöyle böyle diye. Hatta ben geçenlerde gördüm. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum. Burada e, net bir şey söylemiyorum. Fenerbahçe Beko'yla da görüşüldüğü söylendi.
Evet, ben de öyle duydum.
E, ve kulüplere tamamen söyledikleri şey bu olacaktır. Arkadaş sen bunun hakkını artık alırsın.
Yani şöyle bence eee, zaten N B A'ye basketbolcu yetiştiren alanlardan bir tanesi Avrupa. Ve bu işte yıllardır da bir sürü, birazdan da konuşacağız. Şu anda da N B A domine etmiş bir sürü Avrupalı var. Ee, ve oranın çok büyük bir kanal olduğunun farkında ve bir fırsat gördü bence ticari bakış açısıyla N B A yönetimi. Zaten arada sırada böyle bir dedikodu çıkıyordu.
Euroleague çok güçsüzleşti bazı konularda o yüzden.
Ben, ben de katılıyorum. Yani böyle bir ikinci, üçüncü sınıf muamelesi gördüğü, işte Amerika'da tutunamayan basketbolcuların yani basketbola devam edeyim ama işte biraz da rekabetçi olsun dediği bir noktaya dönüştü. Ee, fakat e, para neler yaratabilir, ekonomi neler yaratabilir gerçekten göreceğiz. Umarım rekabeti arttırır. Umarım böyle daha pozitif şeyler görürüz. Evet, N B A'in e, buradaki gücünün hepimiz farkındayız. Dünyanın her yerinde N B A fanları var. Dünyanın her yerinden N B A takımlarını tutan fanatik e, şey izleyiciler var. O yüzden izleyeceğiz, göreceğiz.
Ben bir de şey söyleyeceğim sana. Bu olimpiyat zamanında şey çok e, tartışma konusu olmuştu biliyorsun. N B A takımları şampiyon olduğunda World Champion. Hani o astıkları bannerlara da yazıyorlar.
Ergin Ataman hatta bayağı itiraz etti ona.
Ergin Hoca da dedi ya böyle iş olur mu dedi. E, N B A biraz bu, bu, bu noktada da e, dünyaya bir mesajı veriyor yani. Çünkü şimdi N B A'in dünyadaki karşılığı FIBA. Şöyle karşılığı FIBA. FIBA bir uluslararası bir kuruluş ama N B A'in o kadar <laughs> büyük bir rezervi var ki, o kadar büyük bir lig ki N B A şu an dünyadaki en büyük ilk beş ligin arasında.
Muadili. Hı hı. Hı hı.
Ve bunda futbol ligleri var arkadaşlar. Bunu da söylemek lazım. Yani N B A'in artık kapıştığı, tabii N B A'in kapıştığı düzlem Euroleague falan değil.
Amerikan futbol ligleri var.
N B A direkt Şampiyonlar Ligi ile falan mücadele ediyor yani. Yayın geliri olsun, işte ürün satımı şu bu. O yüzden N B A'in kendini böyle bir hamle yapmakta, e, kendini aklaması çok doğal. Burada şimdi N B A takımları işin içinde çok yok.
Hı hı.
Yani bir, e, hani senin söylediğin gibi Fenerbahçe ile bir Lakers maçı olmayacak. Ama e, bu şeyi arttırabilirler. N B A'in Avrupa'da oynadığı maç sayısını sezonda belki beşe çıkartabilirler. İyice o şeyi, e, geçişi rahat yapabilmek için. Ya ben günün sonunda ne kadar olumlu olur, ne kadar olumsuz olur onu çok bilmiyorum. Sonuçta Euroleague'de bir kültür ve Euroleague'e çok ciddi bir darbe vuracağını düşünüyorum ben bunun. Sonuçta bu biraz e, futbolda Florentino Perez'in çıkıp ya ben bir Süper Lig kurayım ve biz böyle bir şey yapalım demesi gibi bir şey aslında baktığında ama e, N B A'in eli güçlü mü?
Benziyor.
Güçlü. Çünkü para, sponsorluk, e, o alanı yaratmakta Amerikalılar biliyorsun dünyanın e, ustası yani en iyi şeyler bu.
Usta. Ustalar gerçekten.
Bir de son olarak kapatırken şunu söyleyeyim abi. Bence dünya iki bin otuza kadar e, değişik bir sporda özellikle e, başka siyasi bir noktaya çekilmesin, sporda bir e, Amerika hegemonyasına girecek gibi. Bunun sebebini de çok net söyleyeyim. E, biliyorsun iki bin yirmi altı Dünya Kupası Amerika kıtasında olacak ve çoğunluğu Amerika Birleşik Devletleri'nde olacak.
Hı hı hı.
E, bunun yanında hemen iki sene sonunda Los Angeles Olimpiyatları olacak. E, bu noktada Amerika bu iki senede, yani önümüzdeki beş senede diyeyim ben hadi bunu, e, yani iki bin otuza kadar e, sporu çok ciddi domine edecek. Çünkü dünyanın en büyük küresel sporu futbol, onun en büyük organizasyonu Amerika'da olacak. Dünyanın en büyük uluslararası organizasyonu olimpiyat Amerika'da olacak ve bu iki organizasyon iki sene arayla sadece. Ve e, şu an iki bin yirmi beş yılındayız, iki bin otuza kadar bir süre var. Amerika bu arada dünya sporunu domine edecek. Bu hamlelerde daha fazla çoğalabilir gibi geliyor bana.
Ve show business aslında Amerikalıların böyle çok iyi yaptığı bir şey.
E şey işte Dünya Kupası finalinde, e, N F L Super Bowl finalindeki gibi konser yapmayı düşünüyorlarmış.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle yapacaklar. Tahmin ediyorum yani neler olabileceğini ve böyle dünyaya şey mesajı vermeyi de çok severler yani.
En iyisi biziz.
Bu böyle yapılır. Hani siz de yapıyorsunuz bunca zamandır ama bence de.
Yapacaklar. Ya şimdi mesela Paris Olimpiyatlarındaki açılış hepimizin aklını aldı. Ki benim sevdiğim yanları da vardı, sevmediğim yanları da vardı. Onu zaten uzun uzun konuşmuştum hep çalıştığım kurumda da. E şimdi Los Angeles iki bin yirmi sekizde artık Beyoncé'ları havalarda mı uçururlar? <laughs> İşte ne bileyim Taylor Swift'i e, kriket gibi atarlar, artık ne yaparlar bilmiyoruz yani.
Tabii.
O, o, o kadar köpürtecekler ki oraları. E, biziz diyecekler yani.
Va- Vallahi ben de merak ediyorum. Ben, ben kesinlikle o mesaj vermeye çalışacaklarını düşünüyorum. Şimdi Efe, N B A Avrupa'ya geliyor mu gelmiyor mu belli değil ama e, Avrupa'dan N B A'ye giden müthiş yıldızlar var. <clears throat> Biraz bunlardan konuşmak istiyorum aslında. Benim böyle eskilerden hayran olduğum birkaç basketbolcu var Avrupalı.
Ee, sence Avrupalı hatta emekli olmuş en büyük basketbolcu kim diye sana da bir soru soracağım.
Dirk Nowitzki.
Bence de kesinlikle Dirk Nowitzki. Kendisi M V P de oldu. Ama ben mesela e, işte basketbol oynarken de guard oynadığım için Tony Parker'a ve San Antonio'nun o sistemine mesela çok hayrandım. Tony Parker'ın da işte Netflix'te falan belgeselleri var mesela. Çok da tavsiye ederim izlenmesini. Ee, şeyi veriyor. Yani Avrupalı birinin Amerika'da olması ve başarılarının getirilmesi, işte yine Koç Gregg Popovich var ortamda. Ee, ve Pau Gasol var.
Bu biraz ön- bu biraz önce konuştuğumuz konuda da Tony Parker'ın bir e, şeyi var tabii. Ne derler onun adına bir etkisi var.
Elçi diyebiliriz belli noktalarda.
Elçi. E, Benim en sevdiğim oyuncu Pau Gasol'dür bu arada. E, Pau Gasol'ü ben hem karakterinden dolayı hem de oynadığı basketboldan dolayı inanılmaz e, severim.
Bir de İspanyol basketbolu da çok ileri seviyede.
Ya İspanyolları çok seviyorum ben ya. İspanyollar <laughs> gerçekten spor anlamında e, bu kadar başarılı bir e, topluluk olamaz. Yani futbol, basketbol, tenis, bir sürü farklı sporda gerçekten e, iyiler. Yani şu anki üç oyuncu konuşacağız değil mi seninle? Yan, e, Giannis, Doncic ve Jokic temelinde gideceğiz biz.
Hı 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 hı.
E, bu üç oyuncu da saydığımız diğer üç oyuncudan veya diğer Avrupalılardan daha iyi. Bu kesin.
Kesinlikle daha iyi. Evet.
Ama e, hayatta sadece işte istatistik değerler veya e, başarılarla bir şeyleri mukayese etmek de bana haksızlık gibi geliyor. Yani iki bin yedi yılında N B A'de tamamen Amerikalı oyuncuların hegemonyasında işte Kobe'lerin, LeBron'ların, Jason Kidd'lerin, e, Dwight Howard'ların falan böyle milleti yerlerde sürüklediği, hani biziz buraların kralı e, tabii modeli olduğu bir dönemde Dirk Nowitzki'nin çıkıp N B A'de M V P olması çok büyük bir devrimdi.
Sonra Curry ve Durant geliyor zaten. Bence de.
Yani o Amerika'ya hani amiyane tabirle ilk kurşunu Dirk Nowitzki attı. <laughs> E, dedi ki yani ve Dirk Nowitzki ile ilgili şunu söylemek lazım. E, oyunu, oynanan basketbolu kırabilecek bir oyundu. Çünkü çok e, olan bir şey değildi. O kadar uzun bir adamın öyle şut atması zaten çok bilinen bir şey değildi.
Ve zaten kendi tarzı var yani.
Tabii.
Kendine has bir atış tarzı var ve şu an hani N B A'de hala işte Alperen falan zaman zaman onları deniyor. Ee, Jokic bunu kendiyle harmanlayıp o atışları çok deniyor.
Ya herif sol bacağının üstünde otuz bin sayı attı ya tek bacak.
Ve ve evet, evet, evet. İnanılmaz şeyler yaptı ve Gasol de yani Kobe Bryant vardı evet yani ama Kobe Bryant'ın yanında Gasol olmadan bence Kobe Bryant Kobe Bryant olamazdı tam anlamıyla.
Ya Gasol'le ilgili yanlış bilinen bir şey var. Gasol zaten çok önemli bir N B A yıldızı adayı olarak draft edildi.
Geliyor. Hı hı.
E, Memphis'te de ilk geçirdiği sezonlarda bayağı iyi performanslar veriyordu ve fiziken de çok üst düzey bir oyuncuydu. Yani Gasol'ün çünkü boyu iki on altı ve kulaç açıklığı falan inanılmaz. Zaten öyle abi kardeş mi olur yani <laughs> evlerden ırak.
Korkunç.
Ee, o noktada Gasol zaten ciddi bir N B A oyuncusuyken Lakers'a takas oldu. Ee, orada da Lakers müthiş bir transfer, e, takas çalımı atmıştı Memphis'e, o ayrı konu ama yapıyorlar, yine yaptılar.
Bunu sık sık yapıyorlar.
<laughs> Ve te-, senin şöyle söylediğin şöyle, Kobe Bryant tabii ki de N B A'in en büyük on figüründen biri olacak her zaman ama o iki şampiyonluk gerçekten Gasol olmasaydı olmazdı. Çünkü Gasol'ün de oyunu N B A'ye o kadar ters bir oyun ki. Yani içeriden dışarıya oyunu kurabilen veya ayaklarıyla bu kadar iyi hamle yapabilen ve aslında biraz, e, Pau Gasol naif bir adam, tamam mı? Görüntüsü naif, konuşması çok kibar. Yani ben gerçekten acayip severim. Yani e, bir kere sosyal medyamda da yazmıştım. Yani görmeden kesin bu böyle bir adamdır diyebileceğim bir adam. O kadar iyi olduğuna eminim yani. Ee, biraz görüntüsü de öyle olduğu için Gasol'ün oyunundaki sertliği göz ardı ediliyor. Ya iki bin on final serisinin yedinci maçında, Boston maçının bittikten sonra Gasol'ün röportajına bir baksınlar. Gasol'ün kollarına bir baksınlar yani.
Ki o zaman daha kontakt bir spor yani.
Tabii.
Öyle şu ankine göre spacing az olduğu için daha fazla savunabiliyorsun.
Tekme tokat dövüşüyorlardı.
Daha daha dar alanda daha fazla adam bulundurabildiğin için.
Ya final seksen üç yetmiş dokuz bitti ya.
Yani oradan da yola çıkabiliriz zaten. Skora baktığımızda ve Kobe Bryant'ın olduğu bir final bu yani.
Tabii.
Hani seksen bir attığını da düşünürsek. E, çok enteresan ama şimdi güncel Avrupalılardan biraz bahsetmek istiyorum. Zaten zaman zaman eski programlarımızda bahsettik. Özellikle Nikola Jokic diyoruz. Ee, Giannis'ten çok konuşmadık ama bence bugün Giannis'e de biraz zaman ayırabiliriz ve Doncic. Bunlar sanırım böyle son dönemde Amerika'nın hegemonyasını da yıkan, M V P adaylığında, M V P olma e, listelerinde her zaman olan ve Jokic ve Antetokounmpo zaten M V P oldular ve bence kesinlikle Doncic de olacak. E, bir iki sene içinde ben bekliyorum mesela böyle bir şey.
Bir yerde olacak bence.
E, ne düşünüyorsun? Avrupalılar Amerikalıları burada ekarte mi ediyor? E, yoksa e, Avrupa'nın basketbol, Avrupa'dan aldıkları basketbol eğitimleri Amerika'da çözülemiyor mu? Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Şöyle abi, e, ekarte etmiyor bence. Yani ben açıkçası hani e, Jokic, Giannis ve Doncic'in şu an Amerikalı o yeni nesilden çok daha iyi olduğunu biliyorum. Ya farkındayım bunun. Ama e, N B A'de şimdi bu düzen çok çabuk değişebilir. Yani şimdi beş sene içinde Avrupalıların hegome, hegemonyasına giren bir lig beş sene içinde de tamamen Amerikalıların ligi de olabilir yeniden. E, N B A bunun dengesini çok rahat kurabilecek bir lig. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela bakıyorsun bu sezonki e, draftta çok Amerikalı isimler geliyor mesela. Çok Amerikalı sporcuların olduğu bir draft olacak yine ve şöyle ilk onda mesela çok büyük bir çoğunluk Amerikalı starların olacak.
Ama son dönemin en popüler draftı kim?
Wembanyama. Yani yeni bir Avrupalı geldi ve muhtemelen N B A'yi yani uzun bir süre e, Fransızların da şimdi az önce İspanyollardan bahsettin.
Wembanyama. Evet. O Fransızlar onu çok iyi yaptı. Yine getiriyorlar. Fransız oyuncular var yine.
Evet evet. Yine Tony Parker'dan bahsettik ama Fransız biliyorsun işte Rudy Gobert, ondan önce Boris Diaw'lar vesaireler.
Tabii.
E, Phoenix'te Nicolas Batum çok fazla şey yaptılar yani.
Nicolas Batum var.
Hala Avrupa'da Evan Fournier var, N B A'den döndü.
Tabii.
Bunlar gerçekten Fransız ekolü. E, zaten olimpiyatlarda da gördük Fransa'yı. Gayet iyiydi.
Aa, neredeyse kazanacaklardı yani.
Nerede? Evet. Yani hiç e, normal bir ikincilikte ezilerek olan bir ikincilikten bahsedemeyiz.
Tabii tabii.
O yüzden e, Avrupa'daki basketbol da yükseliyor. E, Avrupalı oyuncular da N B A'ye uygun yetiştirilmeye başlanıyor. Bence Wemby bunlardan çok büyük örneklerinden bir tanesi.
Hı hı.
Zaten olağanüstü bir fizik.
E, ne yapsan zaten iyi yer. Ben burada Amerikalıların biraz boşluğa düştüğünü e, hissediyorum. Bunun da sebebi bence kültürün biraz daha değişmesi. Yani e, Amerikalıların oyuna bakış açısının değişmesi. Şimdi biz e, basketbolu sevdiğimiz, yani ilk sevdiğimiz yıllarda hatırlıyorsun N B A'de müthiş bir rekabetçilik ve müthiş bir e, böyle saplantılı hikayeler dinliyorduk. İşte Kevin Garnett kafasını potalara vuruyordu. Kobe'nin çene çıkıp yürüyecek neredeyse öfkeden öyle böyle. Şimdi bu kültür biraz geride kaldı.
Evet.
Bu kültürün yerine yeni yaşadığımız dünyanın daha rahat, daha relax, daha e, görece özgürlükçü fikirleri e, ele aldı diyebiliriz. Şimdi biz yani şeyi konuşuyoruz yani N B A'de çocuklar TikTok çekiyor. TikTok çekmekten basketbol oynayamıyor. Konus, konusuna geldi.
Doğru.
E şimdi Avrupalılara bakıyorsunuz. Şimdi Avrupalılar hayata daha farklı bakan insanlar.
Daha disiplinli görece bence.
Yani Jokic diyorsun göbekli falan bir çocuk. Doncic diyorsun bir sürü kötü alışkanlığı var. Giannis bunların arasında biraz daha ayrılan bir isim. Giannis daha, Giannis daha böyle eski e, fikirli.
Onun da zor bir hikayesi var. Bence o zor hikaye onu o şekilde motive ediyor.
Tabii daha sert. E şimdi Jokic e, bıraksan şeyde çiftçi yaşar. Atlarıyla birlikte güzel güzel yaşar.
Devam eder.
Doncic desen o yolunu bir şekilde bulur. O biraz hareketli bir kardeşimiz zaten yolunu bulur hani bir şekilde ama ya bu göbekli çocukların N B A'de bu kadar büyük bir hegemonya sağlamasının başka bir açıklaması olmalı. Yani tabii ki de oyunu bir kere oyunu inanılmaz biliyorlar. Bak Giannis farklı.
Evet, oyunu, oyunu çok iyi biliyorlar gerçekten.
Giannis'in de anomali bir fiziği var. Ya Giannis Wembanyama öncesi Wembanyama muamelesi gören adam.
Evet. Etkisi, evet, etkisini yaratan kişiydi.
O yüzden Giannis'i burada biraz ayırıyorum. Giannis'in tabii ki de oyunu, açısı, o açık alandaki yetenekleri falan başka bir nokta. Ama şimdi Doncic ve Jokic oyunu o kadar iyi biliyorlar ki, attıkları her adımı o kadar iyi hesaplıyorlar ki. Ya bu bir Amerikalı basketbolcuda, genel Amerikalı basketbolcularda görebildiğimiz bir şey değil. Tarihte bunun bile örneği bile çok az. Yani adam Kobe gibi sayı atıyor. Nash gibi asist yapıyor. İşte ne bileyim Wilt gibi rebound alıyor.
Yok hiç bu anlattığım adam yani.
Evet, bu arada o Aaron Gordon'a verdiği son asist gerçekten Nash'in verebileceği.
Yani anladın mı? Şimdi bu Amerikalıların çok yaptığı veya öğrendiği bir şey değil. Avrupalılar Amerikalıları bence bu konuda eğitiyor. Yani şu an Amerika'da N C A A'de de maçları izlediğinizde artık oyunun biraz daha Avrupalıların o her şeyi gören veya oyunun farklı püf noktalarına inen noktasına geldiğini söyleyebiliriz. Ha, fiziksel mi? Çok fiziksel hala. Halen de o özelliklere çok ihtiyacınız var. Yani örnek tamam Jokic diyoruz ki Jokic abi göbekli bir çocuk diyoruz. Jokic nasıl sert bir adam.
Ya bu arada Avrupa'da fiziksel basketbol belki Amerika'dan daha fazla olabilir.
Tabii.
Çok o konuda antrenmanlı yani bağışıklık bağışıklığı gelişmiş insanlara.
Çok antrenmanlı.
Özellikle pivotsanız böyle biraz içeride kendi e, sikletinizde biriyle boğuşuyorsanız çok aşinasınız yani.
Ve abi senin söylediğin gibi Avrupalılar öyle veya böyle çok disiplinliler. Hayat yaşama tarzları da bence yeni nesil Amerikalı basketbolculardan çok daha basketbola uygun.
Evet.
Yani ben şimdi sosyal medyadan falan da takip ediyorum.
Buna katılıyorum.
Bir kere çok büyük paralar var, tamam mı? Ya sen şimdi adama bir kontrat veriyorsun üç yüz milyon dolar. Ya bunu alan adam bozulmama şansı yok. Çünkü Amerika'da e, yukarıya gelen basketbolcuların çoğu zorluklarla oraya geliyor. Yani yoksul ailelerin çocukları olarak oraya geliyorlar.
Tabii Amerika'da biraz basketbol öyle bir ekol zaten. Yoksul aileden çıkma.
Ya spor,
Brezilyaların futbol.
bu arada spor dünyanın çoğu yerinde böyle aslında.
Böyle. Doğru.
Yani hani bir, bir spor biraz daha bu sistemle yola çıkan bir nokta olduğu için.
Kurtuluş olabilir.
E, ama şimdi Amerika'daki artık o maaş bütçesi, yani sen dünyadaki e, en popüler futbolcular kadar para kazanan bir e, insan haline geliyorsun. O yüzden burada kafayı oyuna odaklamak çok kolay değil. Avrupalıların biraz daha o kendi içindeki muhafazakar yapısı, bunu dini açıdan söylemiyorum, hayata bakışı, bakışı olarak. Çünkü mesela Jokic Sırp, işte e, Doncic Sloven, yani bunlar da farklı kültürler, farklı coğrafyalar.
Coğrafyaları farklı.
Mesela Sırplar hayata daha sert bakarlar, Slovenler biraz daha sert bakarlar. Bunlar tamamen coğrafi olarak da farklılıklar gösteriyor. O yüzden e, her ne kadar disiplinsiz gözükseler de e, ya Jokic yetmiş küsur maç oynuyor ya. Hangi N B A Amerikalı yıldız yetmiş maç oynuyor?
Ve çok yetmiş küsür maçı çok üst seviyede oynuyor.
He, aynı oynuyor.
Yani
Şimdi bunu yapamadığın sürece sen Jokic'ten iyi olamazsın.
olamaz.
Kimse kusura bakmasın.
Katılıyorum.
Sen sürekli mızmızlanıp ya biz seksen iki maç oynuyoruz derken adam yetmiş beş maç aynı seviyede basketbol oynuyor. Çık oyna. Kobe de oynuyordu.
Evet. Gerçekten.
LeBron, LeBron yirmi senedir oynuyor.
yirmi senedir bunu yapıyor. Tam onu diyecektim.
Kevin Garnett oynadı, Tim Duncan oynadı. Herkes oynadı. Sen niye oynayamıyorsun? Çünkü kafa sadece basketbolda değil. Kimse kusura bakmasın.
Biraz burada basketbolda e, bu konuda süreklilik konusunda dejenerasyona uğradığını düşünüyorum. Çünkü bence koçların ve N B A'in yapısı gereği işte sakatlıkların artması, oyunun artık çok daha büyük bir alanda oynanıp e, işte da dinlendirelim, sakatlıkları arttı.
O çok bo şey yaptı işe.
Ufak sakatlık olsa da işte devam etme. İşte Kobe'nin parmağı kırıkken oynuyor. E, maskeyle oynuyorlar. E, ama şu an onu görmezsin. Hele normal sezonda hemen hemen hiç görmezsin.
Bir yandan doğru bir şey. Oyuncu sağlığı en önemli şeydir ve aslında amacı o oyuncuyu en uzun süre izleyebilmemizi sağlamak. Fakat o eskide bizim nostaljik olarak da sevdiğimiz o çetin mücadeleyi de bozuyor. Çünkü aslında oyuncuların sürekliliğini kırmış oluyoruz.
Tabii.
Ve basketbolda bu da acayip etkili bir şey. Yani her, her sporda etkili bir şey.
Bence N B A bir on maç düşürsün ya, rahatlasınlar. Gerçekten rahatlasınlar yani.
Bence de onu yapmaları lazım.
Hani
Muhtemelen finansal olarak çok etkili bir şey o.
hiç istemiyorlar.
Tribün, tribünlerden vesaire kazanılan bir maçta olağanüstü meblağlar.
Şimdi bir de yeni yayın gelirleri gelecek.
Devasa.
Hiç istemiyorlar.
O yüzden ya herkesin haklı olduğu kötü bir durum var ama ben izleyici olarak daha böyle mücadelenin yüksek olduğu e, maçları zaman zaman arıyorum. Şu an mücadele yok demek istemiyorum asla. Bence çok, çok iyi mücadele.
Yok, ben sana söyleyeyim, bazı maçlarda hiç yok gerçekten.
Evet, bence de. Ee,
Ya şöyle, o sezonun belli noktalarında kırılmalar oluyor. O, o işte o mesela bu e, sezon içi turnuva bu noktada çok iyi bir hamleydi. Ben onu çok beğeniyorum. Sezonun böyle en ölü e, zamanını adamlar bir şekilde orada rekabetçi yapabildi. E, ya son olarak şunu söyleyeyim abi, çok da uzatmadan. Yani ben amasız fakatsız isimleri çok seviyorum. Ve Nikola Jokic'in de mesela böyle bir adam olduğunu düşünüyorum. Doncic için yüzde yüz olmasa bile Nikola Jokic böyle amasız fakatsız adam N B A tarihinin en iyi on oyuncusuymuş gibi yetmiş beş maç oynuyor. Oynayabiliyorsan kardeşim, yetiyorsa yüreğin, çık oyna. Mızmızlanma. E sen oynayamıyorsan bu adam oynuyorsa bu adam beş kere de M V P olur, on kere de M V P olur. Veya Wembanyama. Umarım çok kötü bir sakatlık değildir. Tehlikeli bir sakatlık olduğunun ki. Önündeki on beş sene çıkacak çat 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 yetmiş beş oynayacak bu çocuk. Çık oyna abi, bu kadar basit ya.
evet, ben bu isimlerin arasına e, umuyorum ki bir gün Alperen'i de dahil edeceğiz.
Alperen de bence
Bence şu an belli bir seviyede en iyi Avrupalılardan bir tanesi zaten.
bence Alperen yani şu an tescilli olarak All-Star, N B A'nin en iyi yirmi dört oyuncusundan biri.
All Star. Bir tanesi.
Hani tamam belki yüzde yüz böyle diyemeyiz ama Alperen'in de ben mental yapısının güçlü olduğunu düşünüyorum. Böyle kırılacak bir arkadaş değil, kırılacak bir <laughs> kardeşimiz değil. O yüzden Alperen gerçekten N B A'de daha uzun soluklu, o en üst seviyede olacaktır. Son olarak çok konuşmadık ama Giannis, Giannis'in de hayatı çok değişik zorluklarla geçen bir isim ve e, Giannis de bir Yunan.
Hı hı. Hı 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 hı.
Böyle olduğu için Yunanistan, Yunanların o bizler gibidir biliyorsun Yunanlar. Zaten benzer yanlarımız da çok. Hani sadece baklavayla anlatamayız durumu.
Baklavakis.
Böyle bir onun da o rekabetçi ateşi, o işte manyaklığı, sadakati çok yüksek. Yani o biraz da, o konuda tamamen Avrupalı.
Hı hı.
Ee, o yüzden Giannis'in de buralarda olması hiç şaşırtıcı değil. Bir de onun fiziği tam Amerikalıların istediği bir fizik. Yani oyunu kırabilecek de bir fizik.
Evet, Amerikalı fiziği, Amerikan men- Avrupalı mentalitesi böyle güzel bir combo gerçekten.
Müthiş bir matchup yani. Onu da izlemek çok büyük keyif.
Ve bence çok disiplinli gerçekten.
Çok çok. Ve sat, yani e, arada bir mızmızlanıyor o da ama e, Amerikalı genç starlar kadar değil.
Evet. Efe çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir program oldu. Ee, en yakın zamanda tekrar görüşeceğiz. Ee, seyircilerimizden de ricamız abone olmayı unutmasınlar. Ee, tekrar iyi bayramlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.